Atlas, nasılsın oğlum?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Köpeğimizin yerini nereye yapalım?
Hı hı.
Nereye yapacağız köpeğe?
Olsun yapacağız.
Buraya mı yapalım?
Hı hı.
Ha, tamam.
Köpeğin evi olacak.
Hmm, kulübesini buraya yapacağız öyle mi?
Öyle.
İyi. Bahçemde ne kadar var? Bu çiçekleri ne yapacağız peki oğlum?
Çiçekler bu. Ha, en yakın olacak.
Ha, en yakın yere mi taşıyalım?
Aha.
Evet. Domateslerin var mı senin bahçende?
Domatesler burada.
Nereden göster?
Burada domatesler.
Evet, orada. Peki öbür salatalıklarımız nerede? Gel onlara da bakalım hadi. Gel bakalım. Burada bak salatalıklar.
Evet, orada. Bu ne?
Olmuş mu hiç? Ay ne kadar küçük. Bak Atlas, salatalıklar olmuş. Çok küçük ama. Bak.
Hadi bu ne?
Bak salatalık olmuş.
Hey hey hey. Bu ne?
Hangisi oğlum?
Bu ne?
O gül ağacı.
Duran.
Evet. Evet Atlas. Yarın köpeğimiz geliyor değil mi?
Hı hı.
İyi bakalım.
Hadi.
Atlas.
Bas bas bir şey olmaz. Ayaklarımızı yıkayacağız.
Hadi bakalım Atlas.
Bak toprağı böyle atacaksın buraya. Hadi çukuru kapat.
Annesiyle Atlas çiçeği söktüler.
Gel.
Şimdi dikecekler başka yere.
Buna bastım ya.
Bu top burayı kapat çukuru hadi aşkım.
Evet. Hadi kapat bakalım.
O kapatamıyorum.
Hadi.
Ay ters tutuyorsun böyle.
Hı.
İyi.
Hadi bakalım.
Heh, bak kapattın. At oraya. Ben de sana yardım edeyim.
Bana yardım et bana.
Evet.
Evet.
Evet, kumu kapattık.
Bu ne ya? Bu ne?
Ne? Ne o?
Ayağımda bir şey bastırdı.
Okan şunu. Hadi Atlas şuradan tut, yardım et bana.
Hadi bakalım.
Orada değil.
Atlas, annene yardımcı olalım.
Burada tut.
Hadi.
Yeterli.
Atlas.
Aşkım şunu tut. Şu dalından tut hadi.
Hadi annene yardımcı olsun.
Hadi bir iki.
Ağacı çıkarın. Hadi bakalım. Hadi hadi.
Ee, çıkartamıyorum.
Ee, çıktı.
Ee, tamam.
Evet, şimdi başka bir yere. Hadi bakalım.
Şey.
Evet Atlas, sen ne yapıyorsun oğlum şimdi?
Köpeğin gibi yapıyorum.
Köpeğe yer yapıyoruz. Evet aslan oğlum benim. Tamam. Hadi son ağacımızı da sökelim yerinden. Diğer tarafa dikelim. Hadi Atlas.
Bunu ben çıkarttım.
Son, son ağacımızı da sökelim.
Senin sinekler.
Hadi bakalım, yardım et annene çabuk.
Hadi gel.
Tut. Bir şey olmaz oğlum, yürü.
Gel gel, bir şey olmaz. Ayaklarımızı yıkayacağız gel.
Bu ne?
O toprak aşkım.
Toprak oğlum, bırak. Hadi annene yardımcı ol, ağacı çek. Hadi.
Ee,
Atlas. Hadi annene yardımcı ol çabuk.
Yani tut hadi.
ben taşıyorum.
Tut hadi.
Ee, tutamıyorum.
Tut tut. İyice kırayım bekle. Hadi bir iki.
Evet. Tamam.
Şimdi tuttum.
Evet. Evet Atlas, orayı da kapatıyor musun oğlum?
Evet, kapatıyorum.
Hadi kapat bakalım. Küreğinle kapat.
Evet.
Oh, çok çok.
Bitti, az kaldı oğlum.
Evet. Az kaldı. Bitiyor.
Tamam. Hadi iyi akşamlar de oğlum.
Ha?
İyi akşamlar de kapatıyoruz. İyi akşamlar.
Yapacağım.